Kadınların gücü çikolatayı tatlandırdı. Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesinde kurulan kadın kooperatifinde istihdam edilen 10 kadın, koruyucu maddesiz birbirinden lezzetli 50'ye yakın çikolata üreterek hem ülke hem de ev ekonomilerine katkı sağlıyor.
Köşede dolgumuz var ya, onlardan da getir. Şöyle dolduruyor gibi. Bu da donmuş hali. Dolaptan çıkmış.
Abla bir buraya bakar mısınız?
Ya da sıkıyor gibi yap. Ödemesini yapalım abi. Ne kadar yaptı? Hocam 90 daha 310. Teması yok. Tamam. İyi günler.
Biz burada Sarıoğlan ilçemizde kadın istihdamını artırmaya yönelik bir proje başlatmış bulunduk. Ve bunda da yaklaşık 3 aylık bir sürecin bugün aşamasındayız. Sayın Valimiz, Kayseri Valimiz Gökmen Çiçek'in himayelerinde ve teşviklerinde bütün Kayseri'nin ilçelerinde kadın ve gençlere yönelik istihdam artırıcı bize yönlendirmeleri olmuştu Sayın Valimizin. Biz de Sarıoğlan ilçemizde kadın istihdamını artırıcı, aynı zamanda kadınların kendini gerçekleştirme ifadelerini burada ifade edebilecekleri, iş yerinde hem bazı eğitimleri alırken evlerine de harçlık götürebilecekleri, fakat burada çalışırken evlerine de olan sorumluluklarını, ailelerine, çocuklarına, eşlerine karşı olan sorumluluklarını da ihmal etmeden vardiyalı bir şekilde sabah çalışan hanımlarımız var, öğleden sonra çalışan hanımlarımız var, hafta sonu çalışan hanımlarımız var. Şu an burada Sarıoğlan ilçemizde 10 tane ev hanımında, daha öncesinde işsiz durumda olan ev hanımımızı burada istihdam ediyoruz. Ve yaklaşık 3 aylık bir süreçte 500 bin lira gibi bir ciroya ulaşmış durumdayız. Biz de burada hanımlarımız vatandaşlarımızın ağızlarını tatlandırıcı, onlara çikolata ve kuru meyveler hazırlıyorlar. Ve bunları yaparken de herhangi bir katkı madde, koruyucu madde kullanmıyorlar. İlave şeker kullanmıyorlar. Ürünlerimizin büyük bir çoğunluğu glutensiz ürünler. Burada vatandaşlarımız ağızlarını tatlandırırken aynı zamanda sağlıklarını da bozmayacak birbirinden çeşitli ürünü, 50'ye yakın çikolatayı ve yine aynı şekilde 15'e yakın kuru meyveyi burada satmış bulunuyorlar. Burada Sarıoğlan ilçemizde biz yola çıkarken hanımlarımızı öncelikle iş yerinde güven, iş güvenliği, iş yerinde hijyen, butik çikolata, butik pastacılık, ilk yardım eğitimleri gibi halk eğitim merkezlerimizden bir eğitimden geçerek ve onları sertifikalandırarak aynı zamanda burada işe başlattık. Burada butik pastacılık ve butik çikolatacılık üzerine Bu almış oldukları eğitimleri deneyimlendirerek hem kendilerine bir katkı sağlamış oluyorlar, hem ev ekonomilerine katkı sağlamış oluyorlar, hem de bundan sonra gerek Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesinde olsun, gerek Kayseri'nin merkez ilçelerinde olsun, yine Türkiye'nin birçok yerinde hanımlarımız istihdam edilebilecek, tabiri caizse kollarına birer altın bilezik kazandırmış olduk hanımlarımıza. Bu almış oldukları eğitimleri Türkiye'nin herhangi bir yerinde diğer vatandaşlarımıza, diğer hanımlarımıza öğretebilecek şu an kabiliyetteler hanımlarımız. Şu an Sarıoğlan'ın ilçesinde bu üretilen butik çikolatalar 6'ya yakın e-ticaret platformunda satılmış durumda, satışa açık durumda ve Türkiye'nin bütün illerine şu an Sarıoğlan ilçemizden ev hanımlarımızın o mutluluk dağıtan ürünleri pazarlanıyor. Hanımlarımız burada çalışırken gayet mutlular. Dediğim gibi eşlerine, çocuklarına ve kendi ihtiyaçlarına bir harçlık kazanırken aynı zamanda burada beraberce çalışmanın, o kadın dayanışmasının da bir ifadesini burada dile getirmiş oluyorlar.
Biz daha öncesinde halk eğitim merkezlerinde kurs vermiştik. Bu verdiğimiz kurslarda bayanlarımızın neredeyse birçoğu kurslarda butik çikolata yapımı sertifikasını almışlardı. Eğitimlerini tamamlamışlardı. Hijyen, iş sağlığı, ilk yardım, bütün geçmeleri gereken yerlerden belgeleri aldılar. Burada kurulunca onlar da tabii ki belgeleriyle birlikte buraya geldiler ve bu işi kurduk. Şu anda da çok güzel gidiyoruz. Kısa zamanda da çok yol kat ettik. Ürünlerimizde hiçbir koruyucu katkı maddesi yok zaten. Bizim farkımızın olması gereken şeyimiz koruyucusuz, katkısız, en doğalını çocuklarımıza, gençlerimize yedirebilmek yani. Biz patent kurumuna başvurduk. Kendi çikolatamızın markasını aldık. Sarka ismiyle. Yakında tüm marketlerde barkodlarımızı da aldık. Yani ulaşabildiğiniz bütün marketlerde, internet sitelerinde bütün ürünlerimize sahip olabileceksiniz.